Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çamlıbel rampayı çıktık geldik. Köy meydanında çok güzel bir ortama denk geldik.
Ayşe Hanım'ın annesinin vefatı.
Anladım.
Üçü. Ona lokma hayır yapıyoruz.
Allah gani gani rahmet eylesin. Yaptığı hayırları kabul eylesin. Ayşe Hanım, Ayşe Hanım merhabalar.
Ayşe Hanım.
Allah kabul etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ben gezginim, YouTuber'ım. YouTube'da paylaşımlar yaparım. Bilemiyorum siz de yapıyor musunuz?
Ben de Instagram'dan bir şeyler
Yapmaya çalışıyorsunuz. Eklerseniz beni memnun olurum. Ben Mustafa Kemal Bozkurt.
Şimdi kart vereceğim size.
<laughs> Olur, çok memnun olurum. Ne üzerine çalışıyoruz burada? Ne yapıyoruz burada?
Burası bir el sanatları atölyesi.
Aa, içeri gezme şansımız var mı? Yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çamlıbel'e yolunuz düşerse 3 kilometre köy meydanında Anka Atölye ve Ayşin Aksu Ankara. Ben zannedersem sizi televizyonda gördüm mü? Daha bir şey yaptılar mı hiç böyle sizden? Yorum.
YouTuber'lar çekim yapıyorlar.
Tuncay Kurtiz falan yaptılar mı lan onlar? Geldiler mi buraya şeyler, Rasim Beyler?
Tuncel Kurtiz değil. Ben ona yetişemedim. Ama buraya gelen bütün YouTuber'lar, fenomenler, TRT mutlaka benim işlerimle ilgili çekim yapar.
Ben çünkü yabancı simanız gelmedi çünkü bana.
Armağan Portakal, Fatih Portakal'ın eşi benim misafirim olarak Kaz Dağları'nı yazdı, burada okuyacaksınız.
Aa, çok güzel.
Armağan çok gelir, sık sık gelir, çok desteğini görürüm.
Eyvallah.
Çamlıbel'in adının duyulması için bir ev sattım ben.
Çok güzel, harika. Yani siz Eyvallah.
İstanbul'dan göç ettim. 6 yıl oldu. Bu sene burada 4.
Tamamen yerleşik kaldık burada.
Tamamen yerleşik kaldım. Artık buralıyım, burada doyuyorum çünkü.
Çünkü neden şöyle söyleyeyim, insan doğduğu yer değil, doyduğu yer önemli olan. Peki anneyi şey ne yaptık? Anne burada mıydı? Anneyi buraya...
Annem burada benimle yaşıyordu.
Ay kaç?
4,5 ay önce akciğer 4. evre birden bir teşhis kondu. Bundan 15 gün önce eve ziyarete gelen misafirlerimizden Covid kaptık.
Ay.
Annem entübe oldu.
Ay.
Ama ben negatif olana kadar bekledi.
Ay, kıyamam.
Ben negatif raporumu aldıktan 2 saat sonra
Neden böyle bir şey yaptık? Yani niye böyle ihmal ediyoruz bilmiyorum. Ben çünkü çok üzülüyorum. Yani insanlarımız bu aşıya da karşı geliyorlar. Gelmeyin diyoruz, yapmayın diyoruz. Bakın işte bir örnek burada. Yani bizler iki tane aşımızı da olduk, şey yaptık. Neyse yani o artık geçmişte kaldı. Ben şöyle bir çekim yapsam neler...
Tabii ben çıkayım. Buyurun.
Gördüğünüz gibi tamamen el sanatları, zeytinyağı çiçeği. Ya baya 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 güzel bir yer. Tamam.
Tamamen bölgeye özgü özel ürünler, tasarımlar, işte gümüşte mesela tamamen zeytin üzerine, seramikte zeytin üzerine, kumaş tablolarda, yastıklarda özellikle zeytin, sarı kız üzerine
Hmm. Hı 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 hı.
çok gurur duyduğum işler yapıyorum. Yani bölge adına gurur duyduğum.
Ya, evet evet evet, şeye bak. Bölge adını anladım anladım. Tamamen şey, bakın burası ben söyleyeyim milattan önceki yıllara dayanan bir efsane bir yer. Yani nasıl söyleyeyim ben tarihten milattan önce bildiğim kadarıyla yani Heraklesler, ondan sonra İlyadalar, Herküller, ya Asos'a gidin görürsünüz. Yani buralar tamamen tamamen coğrafyanın kendine has özlüğü özellikleriyle.
Nasıl?
Şeyi diyorum, çok güzel ya.
Hep el işi yan taraf.
Sen de benim amcamın kızına çok benziyorsun.
Ya.
Ciddi. Filiz diye bir amcamın kızı var. Belki birazdan sana gösteririm onu. Tamam. Ben dediğim gibi yani buraya geldiğinizde muhakkak uğrayın.
Başka değil. Hafta.
Ya işte böyle misafirperver yerlerde ulaşıyoruz. Burayı kendine has özgü misafir.
Bunu da göster, bunu da göster.
Allah, bu demin neler yedi neler.
Onu da göster, gel.
Neler neler. Merhabalar. Burası da tamamen
Burası benim Melek ablamın yeri. Hepsi el emeği, göz nuru.
ay kıyamam. Kıyamam.
Böyle boyuyor onları minik minik.
Merhabalar. Bütün aşılarımızı olduk. Rahat olun. Rahat. Covid-19 bize vız gelir tırıs geçer. Onun için rahat olun.
Hocam da hocamın da aşıları tamam zaten. Onda da hiç problem yok.
Sizin şey eğitimci misiniz?
Evet, öğretmeniz.
Elinizden öpebilir miyim? Köy enstitüleri?
Teşekkür ederim.
Neredeyse.
Hayır.
Ya, yetişemediniz mi oraya?
Konya Öğretmen Okulu'ndan ben.
Konya Öğretmen Okulu'ndan mezunsunuz.
O artık orası bile kapandı.
Ya benim köy enstitüleri kurucularımdan çok değerli akrabalarım var. Bizim taraf Erzurum tarafıdır. Yani
Benden biraz önceydi onlar.
1930-29'lar falandan bahsedeyim.
Evet, evet.
İlk kurucularındandır. Köycüler vardır. Ondan sonra Halil Çiftçiler vardı. Halil Çiftçiler duymuşsunuz illaki.
Tabii tabii.
Onlar benim eniştelerim. Bir tarafım onlar akrabadır. Yani akraba bağım çok yüksek.
Bizim aile öğretmen var.
Çok Zeytinli'den de Halil Onaylı vardı. Müdür.
Efendim?
İlkokul müdürü. Halil Onaylı.
Nursel Onaylı'yı tanırsınız. O da öğretmen.
Nursel Onaylı. Zeytinli'de.
Yeni mi oradalar?
Yok.
Yok yok, vefat ettiler.
Vallahi şimdi ben biraz fazla tarih oldum yavrum.
Şimdi hatırlayamadım.
Ne tarihi? Sendeki hafıza kimsede yok. Maşallahım var. Yaş kaç?
Fazla tarih oldum artık. Burada çalıştığım yıllar çok erken yani. Çok eski.
Aslen nereliyiz? Buralı mıyız?
Yok. Ben Akşehirliyim.
Akşehirli. Oo, Selçuklu. Allah.
Konyalı değil.
Kesinlikle.
Konyalılar geri kafalı.
<laughs>
Biz hiç Akşehirliler Konyalıyız demeyiz yani.
Ay. Kesinlikle ben onu şey yapıyorum zaten.
Evet.
Şeyler de kabul etmiyor bunu. Neydi bunlar? Heh.
Ereğlililer de kabul etmiyor.
Yok yok, Karamanlar da şey yapıyor.
Evet.
Karamanlar da ama Karamanlar birazcık şeydiler ya. Selçuklu'ya birazcık şeydiler.
Yok yok, onlar da Konya'ya yakın biraz. Boş ver.
Değil mi? Aynen doğru.
Burada görüştük ama ikimiz böyle bir elektrik aldık. Meğer ortak aynı köydeniz. Yani Şey,
Öyle mi?
Yani ben buraya kız verdim.
evet.
Ha.
Aynen.
Enişte oldunuz.
Zaten 99'dan beri burada. Yok hayır, kız kardeşim burada benim.
Kardeşiniz.
Aha, yani.
Enişte oldunuz.
E tabii şimdi ailem büyüğü ben olduğum için iki annemle babam da rahmetli. Evet.
Böyle hemen elektrik aldık. Ali de diyor ki geçerken gösterdim diyor, şimdi baktım ahbap bu. Biz böyle yani.
İşte yani tesadüfler.
Değil mi? Takılarımızı görüyorsun.
Harika, güzel, çok güzel.
Kendisi el emeğinle yapıyor.
Evet yani buraya geldiğinizde Çamlıbel köy meydanı illa gezin derim ben size. Şöyle değerli annelerimi gördüğüm. Siz de eşisiniz herhalde.
Evet.
Siz de öğretmensiniz.
Öğretmen değil.
Siz sağlık
O iş bankalı.
Bankasının, İş Bankası'ndan. Oo.
O da Atatürk.
Oo, o da neden, nereden dersiniz? Kime yakın? Ben de şöyle söyleyeyim. Erbaşar Özsoy vardı, yönetimdeydi bir zamanlar. O da benim akrabamdır. İş Bankası'nda üst yönetimdeydi onlar da.
Evet, evet.
Yani kökenler hep aynı yerlere dayanıyor. Babam şeydir, köy enstitüsü mezunudur, sağlıkçıdır babam.
Evet.
At sırtında doğuda hizmet yapmıştır. Ondan sonra buralara geldi. İzmit'te yerleşiyiz biz şu anda. Aslen Ardahanlıyız. Yani Göle dediğiniz zaman Erzurum'a bağlıyız. Bizi her tarafa bağlamışlar. Bir oraya.
Göle.
Göle yani ilk biz Bir dakika, hayır.
Kars Göle aslında.
İlk başta Erzurum.
Erzurum.
Erzurum Göle'ydi. Bizi ortada böyle kedi şey gibi bir o tarafa pas atmışlar, bir bu tarafa pas atmışlar.
Ne oteliydi? Dur söyleyeceğim.
Kars'a mı bağlı Göle şimdi?
Kim?
Gölede çok yolda kaldık. Gölede kaldım.
Kırda şeyde mi?
Sene 90 şey yaparlardı. Akşam saat 8'den <clears throat> 5'ten sonra konvoyla şeye giderdik. Ardahan'a ya da Kars'a. O yol.
Mecbur gidiyordunuz çünkü yol kapalı, tek yol yani tek sürerli.
Şey var.
Tipi var.
PKK tipi hepsi.
Hepsi vardı o zamanlar. Şu anda temiz. Benim o zaman şöyle söyleyeyim. Belki o zaman yetiştiniz. Benim senato başkanıydı bir zamanlar. Sırrı Atalay.
Tabii canım.
Sırrı Atalay o da benim eniştemin abisi. Tabii yani senato başkanı. Ondan sonra Çetin Bozkurt vardır. Çetin Bozkurt da kaçıncı dönem milletvekilidir? Erzurum milletvekilidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kurucularındandır onlar hepsi de. Çok köklü bir aileyiz biz. Yani onun için geldiğimiz zaman bakıyorum ben şimdi dedi ya ben çünkü tarih olduğunu hissettim.
Tabii.
Böyle kan çekiyor. Ben kesin dedim eğitimci. Şeye bakıyorum nur gibi suratı var. Zaten pozitif olması ondan.
Eğitimciler belli olur.
Aynen öyle. Çok memnun oldum.
Biz de öyle.
Çok sizi çok iyi gördüm. Sağlıklı gördüm. Daha uzun seneler beraber olalım inşallah. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Tabii inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağ olun.
Kartımı vereyim size.
İyi olur. Ben zaten aldım zaten. Bu YouTube'a koyarım, Face'e koyarım. Aa, ben de o yönlü de var. Kendinize iyi bakın. Tabii tabii aynen. Dediğim gibi mezar... He? Geldiğimiz gibi hemen köy meydanı. Köy meydanından hemen sağa döndü. Köy meydanı geldiğiniz yoldan sol kolda Sly. Tamamen tasarım atölyesi üzerine çalışıyorlar. Güzel bir yer.
Süper.
Harika bir yerdeyiz arkadaşlar.
Biz de o köye çıktık, o köydeyiz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.